Ormanda saklambaç. Bugün ormanda saklambaç günü. Uzun hortumlu fil ebe. Acaba arkadaşları nerede? Cik cik cik. İşte mantarın arkasında biri. Dikenleri var sanki. Bakalım kim? Takip et beni. Sobe! Bulduk seni sevimli kirpi. Dikenlerin pek de sivri. Şimdi ebe kirpi. Otların arasında hışır hışır sesi. Ağacın altından gelen katır kutur ses de neyin nesi? Güzel tukan, merhaba. Kim saklanıyor orada? Sobe, sobe! Uzun kulaklı tavşan, bulduk seni. Havucun çok mu lezzetli? Zıp zıp zıpla haydi. Ebe olacaksın şimdi. Uzun kulaklı tavşan sayıyor neşeyle. Önüm arkam, sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Şakacı maymun uzakları gösterdi. Ama tavşan çok dikkatli. Acaba üçgen kulakları olan kim ki? Sobe, sobe! Bulduk seni tilki. Kulakların ne kadar da sivri. Kütüğün arkasına saklanmak harika fikirdi. Sıradaki ebe hızlı koşan tilki. Bu sefer saklanan kim ki? Yusufcuk merhaba. Yardım eder misin bana? Gölün üstünde biri var. Şşt, dinle sesi. Vrak vrak. Sobe! Saklandığını sandın ama bulduk seni minik kurbağa. Ebe olma sırası kurbağada. Kocaman gözleriyle bakınıyor etrafa. Arkadaşını arıyor hoplaya zıplaya. Gördün mü? Koala uyuyakalmış ağacın dalında. Ağaçta saklanan biri mi var acaba? Yaklaş ve dikkatle bak. Hey lemur, gördük seni. Upuzun kuyruğunla pek dikkat çekicisin. Sobe, sobe. Ormanın en hareketlisi sensin.
Gördün mü? Lemur da oldu ebe. Sincap'a bakıyor büyük bir dikkatle. Sevimli sincap, nasılsın? Kuyruğunla sen de lemur gibi çok havalısın. Kim saklanıyor ağaçta biliyor musun? Sobe, sobe! Ağacın yanındasın. Ormanın en uzunusun, saklanamadın. Ama ebe olunca herkesi kolayca bulacaksın. İşte şimdi benekli zürafa ebe. Saklanın bakalım istediğiniz yere. Upuzun boynu bir aşağı bir yukarı bakınıyor her yere. Hey kaplumbağa, yardım eder misin benekli zürafaya? Şşt, bak dikkatle. Yaklaşıyorsun hedefe. Uzun bir hortum var önünde. Sobe! Herkes yardım etse de file, sobelendi ebeye işte böyle. Kıkır kıkır güldüler. Saklambaç oynamayı çok sevdiler.